Var. Ama bunun için de ne lazım? Firma misyonu lazım. Firma misyonu, biz e, neden varız? Niçin varız? Ben hep şeyi örnek veririm. Google'un çok beğendiğim bir e, e, misyonu vardır. Google der ki biz dünyanın bilgilerini organize etmek, ulaşılır yapmak ve faydalı yapmak. Üç şeyle uğraşıyor. Organize ediyorsunuz, ulaşılabilir ama faydalı olması gerekiyor. Aa, yani bütün Google'un bütün yatırımları bunun üzerinedir. Onun için firmaların misyonlarını geliştirmesi başlangıçtan itibaren aa, geliştirmeleri, yapmaları e, pazarlama felsefesiyle uyumlu olacağını düşünüyorum. O yüzden e, e, bu misyonun, felsefenin olması e, geliştirilecek bizim çok konuşuyoruz marka vaadi, değer önerisini oluşması gerekiyor. Aa, yani bu olması gerekiyor. E, onun için bu kavramların firmada yerleşmiş